Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Sizler adına fincanımızı kapattık. Şimdi sizlerin adına, sizlerin niyetine, şansına e, fincanımızı açıyoruz. Şu anda benim falım kime ulaşıyorsa arkadaşlarım lütfen niyetlenin, dileklerinizi tutun. Hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınıza geçeceğiz. Kolektife niyet ettiğimiz için lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı sevgili arkadaşlarım kabul edin. Ee, ve özel fal bakımı için Instagram hesabını hemen falımızın altına açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden, aa, bayağı zorlandı. Zorlanan bir fincan çoktan beri olmuyordu. Şöyle fincanımızın içi, şöyle sizler de görün. Burada böyle kabadayı gibi bir insan var. Bir erkek. Omuzları böyle kabarmış. Yani bir gövde gösterisi yapıyor ama boş. Yani size karşı bazı şeyleri ispatlamaya çalışıyor. O da kaba kuvvet kullanarak. Çünkü siz bu kişinin artık söylediği hiçbir şeye inanmıyorsunuz. Söylediği hiçbir şeye güvenmiyorsunuz. Ve bu yüzden sevgili arkadaşlarım e, bu kişiyle olan münasebetiniz geçmişte kalmış. Artık siz yeni bir sayfa açtınız. Önünüze bakıyorsunuz. Bu kişi size e, isteyerek ya da istemeyerek dolaylı yollardan bir şekilde bir şekilde size bulaşmaya çalışıyor. Ve bunu e, kaba kuvvet göstererek yapmaya çalışıyor. Bağırarak, çağırarak, yani sizi aslında ürkütmeye, korkutmaya ve püskürtmeye çalışıyor. E, yani ondan korktuğunuzu ve çekindiğinizi biliyor. E, bu yüzden de istediğini zorlayarak yaptırma yönünde ilerliyor. Fakat nafile, o eskiden olsaydı sizi korkutabilirdi ama şu anda e, artık sizi korkutamaz arkadaşlarım. Artık yeni bir dönem başladı sizin için. Yani o değil, onun padişahı gelse e, sizi e, korkutamaz ve ürkütemez. Bu ancak keskin e, sirke küpüne zarar arkadaşlarım. Yani o döner dolaşır, gün gelir başını yer. E, bu bir değil, iki değil. Etrafındaki bütün kadınlara karşı bu kişinin öfkesi geçmek bilmiyormuş gibi. Etrafında ailesine karşı da böyle, etrafındaki kişilere de böyle e, sürekli bir öfke nöbeti geçiren e, bir insan var diyebilirim. Allah böyle insanlardan ne diyoruz? Uzak tutsun diyoruz tabii ki arkadaşlarım. Şimdi burada e, keskin bir kalabalık var. Keskin, e, herkesin aklında bir fikir, herkesin aklında bir düşünce. E, keskin çünkü herkes e, bir kararla aslında oraya gelecek. E, bir aile yemeği olabilir, bir arkadaş ortamı olabilir. Herkesin kafasındaki düşünce aslında konu aynı. Fakat e, herkesin düşüncesi farklı arkadaşlarım. E, ve bu yüzden de e, o ortamda aslında e, kime ne diyeceğinizi inanın bilemeyeceksiniz. Ama olsun, e, önemli olan düşüncenizi belirtmek. Ortak bir noktada muhakkak ki buluşacaksınız.
Şimdi arkadaşlarım, geçmişten bu yana e, bazı sırlar, e, bazı düşündüğünüz şeyler geçmişte kalmış ve geçmişte kalan bu konuların su yüzüne çıkmasını asla istemiyorsunuz. E, çünkü sizin için geçmişte kalmış. Ama e, burada e, öyle bir insan var ki sürekli geçmişi hatırlıyor. E, sürekli aklı fikri geçmişte. E, geçmişte olan biten her şeyle o kadar çok kendini bugüne kadar doldurmuş ki yani durup durup kendini dolduruyor bu kişi. E, ve bu kişinin patlayacağı gün e, bayram arifesinde arkadaşlar. Yani bayram günü olabilir, bayramdan bir gün önce olabilir, iki gün önce olabilir. Bayram arifesinde bu kişi içinde ne biriktiyse hepsini e, kalabalık bir ortamda dile getirecek. Tatsız bir durum yaşanacak tabii ki. E, ama e, o da içini boşaltmış ve rahatlatmış olacak. Çünkü gerçekten bu böyle şeylerle bunları düşünerek kesinlikle artık yaşayamayacağını çok iyi biliyor arkadaşlarım. Bu olmayacağını çok iyi. Yani son nokta artık o gün. Tuttuğunuz her şey el yakıyor. Bakın o kadar çok bazı şeylerden şikayetçisiniz ki. E, yani yetişememek, yetememek o kadar çok şikayetçisiniz ki. Kime ne derdinizi anlatacaksınız ya da kime neyi ispatlayacaksınız, kanıtlayacaksınız. E, şimdi durum şu ki durum sizin için bugünlerde daha vahim. E, yani yaklaşan bir düğün ya da nişan var. E, yaklaşan bir bayram var. Yaklaşan bir doğum günü var. Sizlerin hepsinin e, Mayıs'ın on beşine kadar e, bunların hepsini aynı anda yapacaksınız. Tabii ki bunları yaparken de maddi olarak aslında e, sizi zorlayacak olan bir süreç. Tabii ki e, sadece zorlamayla olmuyor arkadaşlar bazı şeyler. E, görünen o ki e, bazı fırsatları zamanında çok kaçırmışsınız. Bu ve bu kaçırdığınız fırsatlar e, sizin en büyük pişmanlıklarınız. Belki şimdiki aklınız olsaydı o zaman şu anda çok iyi yerlerde olabilirdiniz. Ama dediğim gibi adı üstünde geçmiş geçmişte kaldı. Artık önünüze bakmanın zamanı geldi. Sevgili erkek takipçilerim, canınızı sıkan, e, sizi çekemeyen sadece kadınlar bu dünyada çekilmiyor değil. Çekilmemezlik onlara ait bir şey değil. Erkekler de ne yazık ki bazen kıskançlığın kurbanı olabiliyorlar. İş yerinizde e, sizi bir türlü böyle rahat bırakmayan, anlam veremediğiniz böyle bazen sert, bazı, bazen çok tatlı, bazen hoşunuza giden tatlı tatlı kıskançlıklar yaşanıyor. E, bu sizin işinizi e, elinizden kaybetmenize vesile olmayacak. Ama kafanızın hep bir yorgun olduğunu göreceksiniz. Kafanız hep bir şekilde yorgun olacak. Çünkü neden? O kişilerin sizinle uğraşmasından dolayı onlarla mücadele edebilmek için e, çok fazla düşünüyorsunuz. Ve bu yüzden de e, şu anda bunu halletmeniz gerekiyor. Ama size huzursuzluk veren, rahatsızlık veren bu kişinin işten ayrıldığı haberini alacaksınız. Bir nebze e, kafanız rahatlayacak ama e, üzüleceksiniz de. Çünkü iş bulmak bir o kadar zor. E, ve bu bir nebze olsun sizin açınızdan baktığında sizinle münasebetinden dolayı kaynaklandığını duyduğunuzda daha bir üzüleceksiniz. Ama elden bir şey gelmiyor. O çıkmasa siz çıkacaksınız. Yani öyle düşünün. Hani ona bir şey olmazsa siz çıkacaksınız.
Burada e, çok güzel coşkulu bir kalabalık var arkadaşlar. E, coşkulu diyorum, sanki herkesin elinde bir bayrak. Yani bir grev gibi ya da bir kutlama gibi ya da bir e, eğlence gibi. E, bunu tabii ki düşünebilirsiniz ama çok güzel coşkulu bir kalabalık var. Ve oradaki herkesin o bakışlarındaki, o gözlerindeki e, düşünce aynı. Birlik, beraberlik. E, ve bugün de e, herkes bir fiil mutlu görünüyor arkadaşlar. Mutsuzluk adına herhangi bir durum söz konusu olmayacak. Gelelim aklınızdaki kişiye. Aklınızdaki kişinin anladığım kadarıyla kafası eskiye göre daha karışık. Nedense hep mi karışık olur insanın aklı? Hep karışık yani. Şimdi aklınızdaki kişiden e, siz mesaj attınız. Mesaja cevap verdi. Aradınız, açmadı. iki üç günden beri e, hiç ulaşamıyorsunuz. Hiçbir görüşme yok. E, bu durum sizin kafanızı karıştırmış. E, sizi e, olduğunuzdan daha farklı bir insan gibi göstermeye çalışıyor. Siz aslında böyle her şeyi araştıran, taraştıran, inceleyip sık dokulayan bir insan değilsiniz. Fakat ilişkilerinizde bu kişi sizi bambaşka biri yapmış. Olduğunuzdan daha farklı göstermeye çalışıyor. Evet, özellikle ortak tanıdığınız kişilere karşı. Aslında bu psikolojik bir durumdur. Psikolojik bir savaştır. Yani size açtığı psikolojik bir savaş. Hiçbir şeyde kendisinin hatasının olmadığını, sizin hatalı olduğunuzu etrafınızdaki insanlara göstererek devam ediyor. Çok büyük hata yapıyor. Yarın öbür gün yine size muhtaç kalacak. Yarın öbür gün yine kapınıza gelecek. Yarın öbür gün sizinle iletişime yine geçecek. Peki bunları nasıl kanıtlayacak? Yani bunları nasıl affettirecek? Kendini nasıl affettirecek? O yüzden şu anda bu çırpınışları boşuna diye düşünüyorum. Zaten yarın öbür gün yine kapınızda. Yine elinize düşecek. O yüzden değişen bir şey olmayacak. Keşke bunları birazcık düşünebilseler. Burada artık anne oğul mu yoksa anne kız mı bilemiyorum ama bir annenin evladıyla büyük bir çatışması var arkadaşlar. Çok büyük bir kavgası var. Anlaşamıyorlar ve iki üç aydan beri de bir küstürüyorlar. Yani bir limonilik, bir kızgınlık, bir kırgınlık var. E, bu anne tabii ki evladının kötü olmasını istemez. E, ve kötü olmasını istemediği için de şu anda görünen o ki sevgili arkadaşlarım, büyük bir çatışma bu kişileri bekliyor. Sözlü olarak her iki tarafta gerçekten ağzından çıkanları kulakları duymayacak. O söyledikçe karşı taraf söylenecek. E, baya bir birbirlerine girecekler. E, artık dediğim gibi anne oğul yoksa anne kız mı? E, büyük bir çatışma. Yani aslında e, kız olma ihtimali daha yüksek. Çünkü aralarında bunların bir anlaşamamazlık var. Çoktan beri e, devam eden bir anlaşamamazlık var arkadaşlarım. Ve bu anlaşamamazlık e, inşallah kısa süre içinde e, hallolur gibi geliyor arkadaşlarım. <clears throat> Şimdi burada yerden böyle hasat toplayan bir insan var. Yani artık babanız mı abiniz mi böyle bağ bahçe işleriyle uğraşan arkadaşlarım. Vallahi emekleriniz inşallah boşa çıkmaz. İnşallah Allah o emeklerinizin karşılığını verir, yüzünüzü güldürür. Burası çok güzel çıkmış. Böyle o heyecanla topladığınız, hasat ettiğiniz ürünlerin güzel bir şekilde satılmasını sağladığınız anda cebinize girecek para çok güzel. Tabii ki de, Çok fazla e, değerliyse, çok fazla para ederse siz daha çok para kazanacaksınız. İnşallah Allah e, emeğinizi boşa çıkarmasın. Bir fiil sanki herkes orada mücadele ediyor, çalışıyormuş gibi geldi. E, İnşallah Allah yüzünüzü güldürsün arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize neler söyleyecek. Vallahi tabağınız böyle e, lök diye oturmuş. E, tabii ki bu telvelerden çoğu zaman da kaynaklı olabiliyor arkadaşlarım. E, fakat burada e, bir kadın sanki karnı o kadar şiş ki davul gibi böyle patlayacakmış gibi eğilmiş göbeğine bakıyor. E, yani belki de hamileliği uzun zamandan beri bekliyordur ve artık onu hissetmeye başladığı andan itibaren heyecanlanmaya başlamış bir anne adayı da olabilir. E, Allah e, herkese nasip etsin, bakabilecek olan herkese e, nasip etsin arkadaşlarım. E, yalnız burada e, sanki bu kadın yalnız gibi. Yani sanki e, ya evlilik dışı bir çocuk ya da gerçekten e, evlilik içerisinde olan bir çocuk, fakat babayla annenin arasında büyük bir çekişme olduğu için ayrılan çiftler. E, yani sadece tek başına kalmış gibi gözüküyor aslında. Yani bu mücadeleyi tek başına şu anda veriyormuş gibi. Ya da aynı evin içinde yaşıyorlar ama baba anne ya da çocukla ilgilenmiyormuş gibi geldi. Bu kadın mücadeleye devam ediyor. Çok dua ediyor, çok ağlıyor. İnşallah bundan sonraki gözyaşları mutluluk ve sevinç gözyaşları olur. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Kıymetli arkadaşlarım, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.